Maturidi'nin, Hanefi'nin burada bir genişliği var. Ne diyor? Hiçbir amelin terkinden insan kafir olmaz. Bu noktada Şafii, Maliki de beraber. Genel manada Hanbeli de beraber. Hiçbir amelin terkinden, farzın vacibin terkinden veya haram ve günah işlemekten dolayı kafir olmaz. Bu kesin ittifaklı. Ancak namazın terkinde ihtilaf çıkıyor. Genel bütün amellerde, mesela zina eden bir Müslümana hiçbir mezhep, ne Maturidi ne Eş'ari, fıkıhta dört mezhebin hiçbiri zina edene kafir demiyor. Haramına inanıyorsa, helal görmüyorsa, içki içene kafir demiyor. Hangi günah aklınıza gelirse gelsin, hani şimdi bir daha iftar saati midemizi bulandırmayalım, mektubattan anlatıyordum size işte. Teke teklerde de geçen bir şey, hatta onu da aldı yürüttüler. Ama ehl-i sünnetin izahı için bu İmam Rabbani böyle izah ediyor. Kaddesallahu aleyhi ve sellem. İşte babasını öldürdü, ondan sonra şöyle yaptı, ondan sonra böyle yaptı meselesi. Yani detaya girmenin her dakika bir gereği yok. Günahları da. Yani aklına gelecek en büyük günahları söylüyor orada İmam Rabbani Hazretleri. Ama İmam Rabbani de bunu akaidden alıyor yani. Dolayısıyla buna kafir denir mi? Denmez diyor. Yaptığı işi haram bilirse, nefsime uydum, sinirime hakim olamadım, bilmem ne. Haram yaptım. Buna kafir denmez diyor. Ehl-i sünnet böyledir. Benim ömrüm bunu anlatmakla geçti. Ancak namaz meselesinde ittifak yok.